Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda ultrasonik sis yapıcı ya da nemlendirme devresi olarak da bilinen bir devrenin incelemesini, tanıtımını yapacağız ve uygulama olarak size göstermeye çalışacağız. Devreyi hemen şuradaki soketten voltaj verebiliyorsunuz. Yalnız kamerada pek anlaşılmasa da devrenin girişi çok ince jaklı. Böyle bir jakı bulmak zor olacağı için kendimize farklı bir şey geliştirdik. Birazdan göstereceğiz. Hemen üzerinde şu şekilde aç kapa butonu bulunuyor. Alt kısmında şu şekilde. Yani biz devremize voltajı vereceğimiz zaman şuradaki artı eksi bacakları kullanarak bunu yapmaya çalışacağız. Devrenin besleme voltajı 3.7 volt ile 12 volt arasında belirtilmişse de üretici firma bunu 9 volt olarak önerdiğini belirtmek isterim. Yani 12 voltta devreye bir zarar verilir mi verilmez mi denemenizi tavsiye etmiyorum. Bu devreyi tabii ki farklı amaçlar için kullanılabilir. Yani solunum sistemi rahatsız olan arkadaşlarımız varsa, işte larenjit mesela, farenjit denilen hastalıklar ya da odanızı nemlendirmek için kullanabilirsiniz. Soğuk buhar için ya da sıcak buhar için de kullanmak mümkün. Şimdi hemen akla şu soru gelebilir. Yani bu piyasada hazır halde satılıyor. Niye bununla uğraşalım diye akla gelebilir. Piyasada satılan modellerin tamamı 220 volta taşınıyor. Benim bu devreyi tanıtmamdaki amaç, diyelim ki bir solunum yolu hastalığınız var ve bu cihazın da yanınızda taşınması gerekiyor. Kampa gitmeyi seviyorsunuz. Dağa çıkmayı seviyorsunuz. Avcılığı seviyorsunuz. Buradaki bağlantı şekli bizim için önemli. Dediğimiz gibi buradaki jack çok ince olduğu için piyasada bulmanın çok zor olacağını düşünüyorum. Onun için biz şuradaki bacaklardan bağlantı yapacağız. Hangi bacağın artı, hangi bacağın eksi olduğu belli değil. Bakın şu bacak zaten boşta bırakılmış, işe yaramıyor. Şu şekilde tespitini yapacağız. Elimizdeki jack'ın iç kısmı her zaman artı, dış kısmı her zaman eksidir. Jack'ın iç kısmı şuradaki bacağa denk geleceği için bakın hemen arka tarafı çeviriyorum. Yani şu arkadaki kısım bizim artı bacağımız. Çeviriyorum. Bakın artı bacağımız şu. Diğeri de bizim eksi bacağımız. Bakın eksi bacakta kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Hemen şu alt kısımda Parlak bir şekilde gözüküyor. Düzeneğimi çalıştırmak için şu şekilde bir power bank kullanacağım. Siz elinizde lityum pil varsa ya da 3.7 voltluk bir şarj aleti varsa onu da kullanabilirsiniz. Direkt şu şekilde telefon adaptörü varsa onu da kullanabilirsiniz. Tercih size kalmış ama taşınabilir olması açısından powerbank'te göstermeyin daha doğru olduğunu düşündüm. Devreyi çalıştırmak için elimde de şu şekilde kullanmış bir USB kablom var. USB kabloda kırmızı her zaman artı, siyah her zaman eksidir. USB kablomun kırmızısını yani artı kısmını şu bacağa yani artı bacağa bağlantı yapıyorum. Siyah bacağım da benim eksimdi. Onu da şuradaki eksi bacağa bağlıyorum. Bakın bu şekilde artı ve eksiye dikkat edecek şekilde bağladım. Bu devreye iş yaptıran yani buharı çıkartan ana elemanımız bu. Bakın şu şekilde dışında plastik bir kısım var. İki kabloyla artı eksi şeklinde beslenmiş. Şu an ışık parlak olduğu için görmesi zor ama şurada mikro kanallar var arkadaşlar. Yani su bu kısımdan giriyor ve üst kısımdan titreşim etkisiyle şuradan buharımız çıkıyor. Bildiğimiz gerçekten buhar çıkıyor. Yani gözle görmese insan sanki duman çıkıyormuş gibi bir hissiyat veriyor. Buradaki jackımızı yönüne dikkat ederek takıyoruz. Çıt diye bir ses geliyor. Yani kablosu çok uzun değil. Eğer kablosunu uzatmak isteyen arkadaşlar varsa bu diyafon kablosu var arkadaşlar ya da telefon kabloları. Onları yine bu rengine dikkat ederek şuradaki lehiminden de sökebilir ya da aradan bu kabloyu kesip bu kabloları rengine dikkat ederek uzatma yapabilir. Şu şekilde USB'mizi powerbank'e takıp düğmeye bastığınızda bakın çok ince bir titreşim sesi geliyor. Tiz bir ses geliyor. Akla şu soru gelebilir. Bu şekilde çalıştırmanın bir zararı var mı yok mu diye. Yani bir zarar olduğunu düşünmüyorum ama çok da gereksiz olur. Powerbank yerine dediğim gibi şu şekilde telefon şarj aletine takıp bunu çalıştırmanız mümkün. Hiçbir sıkıntısı olmaz. Powerbank'ime bağlantıyı yapıyorum. Peki hangi yönde suyun içerisine konulacak? Kablo kısmı üst kısımda kalacak. Yani şöyle yakından göstereyim. Bakın kablo kısmı üst kısımda kalacak. Ya da o biraz önce göstermiş olduğumuz daha dar kısım vardı ya. Yani su buradan giriş yapıyor ve üst kısımdan buhar şeklinde, duman şeklinde çıkıyor. Suyun içerisinden tamamen batırmıyorsunuz. Bunun sebebi şu. Çünkü buradaki iki kablo kısa devre yapar. Suyun yüzeyinde bunu yüzdürmeniz gerekiyor. Ben şu şekilde bir kavanoz kapağını bir miktar su doldurdum. Düğmeye basıyorum.
Şu şekilde bildiğimiz duman gibi buhar çıkartıyor. Yani bu eğer solunum yolu hastalıklarından dolayı çocuklarına bu şekilde buhar veren cihaz kullanan arkadaşlar varsa ondan çok çok daha ince bir buhar veriyor. Şöyle göstereyim. Zemin beyaz olduğu için çok fazla anlaşılmıyor. Çok sessiz çalışıyor. Yani rahatsız edici hiçbir ses yok. Yani yaklaşık bir 30-40 santim yukarı püskürttüğü söylenebilir. Peki buhar miktarı çok fazla geldi. Çok fazla nemlendiriyor sizin için. Üzerine ufak bir direnç ya da potansiyometre yardımıyla buradaki voltajı düşürüp buhar miktarını da azaltabilirsiniz. Suyun içerisinden çıkardığınızda kısa bir sürede buhar gelmemeye başlıyor. Tekrar yerleştirdiğinizde mükemmel bir buhar veriyor. Yani buradaki suyun yerine ilaçlı su da kullanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi solunum yolu hastalığı yaşayan çocuklarımızda, insanlarda ilaçlı su da kullanıyorlar. Buraya ilaçlı suyla koyup aynı mantıkla kullanılabilir. Şimdi hemen akla şu soru gelebilir. Hani yan şekilde ben bunu batırsam ne olur diye. Kabloları tamamen içerisinde batırmayın. Dediğim gibi kısa devre yapabilir. Yani tamamen içerisinde batırdığınızda zaten buharın çıkma şansı yok. Ama şu şekilde yatay yapayım diyorsanız mesela onu yapabilirsiniz. Yani şu şekilde yatay durabilir. Gerçekten çok soğuk bir buhar veriyor. Vantilatör işlemlerinde de mesela bunu kullanabilirsiniz. Bir vantilatörün önüne bunu yerleştirip rahat bir şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. İşini hakkıyla yapamayacağız. Dediğim gibi bu cihazın en büyük özelliği taşınabilir olması, şarjlı olması. Diğer 220 voltluk benzerlerine göre çok daha kullanışlı. Ürünle alakalı aklıma gelen her şeyi aktarmaya çalıştım. Akla şu soru da gelebilir. Hani ne kadar su püskürtüyor bir dakika içerisinde. Yani bunu deneyimleme şansım olmadı. Bunu deneyimlemek için içine ölçekli bir enjektörle su sıkıp süre olarak takip etmek lazım. Ama çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Buharının mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Yani gerçekten duman gibi buhar çıkıyor. Ve soğukluğu da çok rahat hissedebiliyorsunuz. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.